Aşağıda alanı yetmiş iki santimetre kare olan bir dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu bulmak için bir cetvel ile yapılan bir ölçüm gösterilmektedir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarının boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakıyoruz, kısa kenarı cetvelle ölçüyorlar ve kaç buluyorlar? dört ile beş arasında bir sayı. Şimdi uzun kenarda acaba bunlardan hangisi olursa e, bu kısa kenarla çarpıldığında bize alan yetmiş ikiyi verir. Buna bakmamız gerekiyor. O yüzden ben şıklardan gideceğim. Mesela kısa kenar, pardon uzun kenarı soruyor bize. Uzun kenar dört kök altı olabilir mi? dört kök altıyı dördü kökün içerisine gönderirsem on altı çarpı altıdan doksan altı yapar. Kök doksan altı da kök seksen bir ile kök yüz arasında. Yani dokuzlu bir, dokuz buçuklu bir sayı, dokuz virgüllü bir sayı. Bu, e, burası dokuz olduğu zaman bu kenar bakın beş bile olsa, beş olamıyor ama hadi beş bile olsa dokuz ile çarptığımızda alan yetmiş ikiyi veremez. Değil mi? dokuz kere beş kırk beş yapar. O yüzden A şıkkı olamaz diyorum. Geçiyorum B şıkkına. B şıkkının yaklaşık değerini bulmak için altıyı kökün içerisine gönderiyorum. otuz altı oluyor. otuz altı ile üç çarpılıyor, yüz sekiz oluyor. yüz sekizin yaklaşık değeri bakıyorum kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında. Yani on ile on bir arasında. on ile on bir arasında olduğu için ben buna on virgüllü bir sayı diyeceğim. Ee, eğer bu kenarımız on virgüllü bir sayı olursa, uzun kenarımız, kısa kenarımız beş bile olsa, değil mi? Hatta burası on bir bile olsa on bir çarpı beş alan yetmiş iki oluyor. Değil mi? elli beş olmuyor. O zaman B şıkkı da olamaz. C şıkkına geçelim. dokuz kök ikinin yaklaşık değerini bulmak için dokuzu kökün içerisine gönderdim. seksen bir. seksen biri iki ile çarptım. yüz altmış iki yaptı. yüz altmış ikinin yaklaşık değerini bulmak için yüz altmış ikiden küçük kök dışına çıkabilen tam kare yüz kırk dört var. yüz altmış ikiden büyük yüz altmış dokuz var. Öyleyse bu sayının yaklaşık değeri on iki ile on üç arasında. on iki virgüllü bir sayı. Hatta ben burayı on üç bile alsam, burayı da beş bile alsam, en büyük beş değil ama beş, hadi beş bile alsam, on üç çarpı beş alan yetmiş ikiyi vermez. En fazla altmış beş çıkıyor bakın. Öyleyse C şıkkı da değil, o zaman D şıkkı cevap olacak. Yine de kontrol edelim. altı kökün içerisine girdiğinde otuz altı olur. otuz altı ile altıyı çarptık, iki yüz on altı oldu. iki yüz on altının yaklaşık değerini bulmak istiyorum. iki yüz on altıdan küçük tam kare kök yüz doksan altı var. iki yüz on altıdan büyük tam kare kök iki yüz yirmi beş var. Demek ki bu sayı on dört ile on beş arasında. Öyleyse ben buna on dört virgüllü bir sayı diyebilirim. Ee, bu kenar eğer on dörtlü olursa bu kenar da hadi dört ile beş arasında olacak ya. dört olsa bakın on dört çarpı dört kırk, elli altı yapıyor. beş olsa on dört çarpı beş yetmiş oluyor. Tabi burası on dörtten büyük değil mi? on dört virgül, e, örneğin hangisine yakın? Buna daha yakın. on dört virgül altı olduğunu düşünün. E, burayı da dört virgül altı, dört virgül yedi gibi düşünün. Çarptığımızda hadi beş ile çarpalım. Bakın yetmiş ikiyi verebiliyor. Yani bunun verme ihtimali var. Ama diğer üç şıkkın kesinlikle verme şansı yok. yetmiş ikiyi alan yetmiş ikiyi verebilen sadece D seçeneği var.
Aşağıda uzun atlama yarışlarının yapıldığı bir pistin ölçüleri verilmiştir. Sporcuların dereceleri koşu yoluna koştuktan sonra tahtada sıçrayıp kum piste atlayarak düştükleri noktaya göre belirlenmektedir. Yani buradan koşuyor sporcular, kum piste düşüyorlar. Düştükleri yerin başlama çizgisine olan uzaklığına göre dereceler belirleniyor. Başlama çizgisinden yarışa başlayan dört sporcudan Faruk kum pistte başlama çizgisine uzaklığı kırk yedi metre olan noktaya düşerek dördüncü olmuş. Yani diyelim ki en yakın bu düşmüş. Buradan şöyle çizelim. Başlama noktası olan uzaklığı kırk yedi metreymiş ve buraya düşerek Özgür kaçıncı olmuş? Dördüncü olmuş. Pardon, bu Özgür değil, Faruk'tu. Değil mi? Şuraya Faruk'un F'sini yazalım. Okumaya devam edelim. Sonra Özgür kum pistte başlama çizgisine uzaklığı kırk sekiz metre olan noktaya düşerek birinci olmuş. O zaman şuraya Özgür düştü. Bunun da kırk sekiz olabilmesi için Faruk'la Özgür arasındaki uzaklığın bir metre olması gerekiyor. Bu da birinci oldu. Şimdi geriye kalan yarışmada Gürkan üçüncü, Doruk ikinci olmuş. O zaman Gürkan bu tarafta olmalı. Şu biri siliyorum. Gürkan üçüncü, şurası. Doruk da ikinci. Doruk da şurada olmuş. Bu da ikinci. Şimdi buna göre Gürkan ve Doruk'un kum pistte düştüğü noktaların bitiş çizgisine olan uzaklığını soruyorum. Bitiş çizgisi neresi? İşte şurası. Bitiş çizgisine olan uzaklıkları aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi burada kalem rengini değiştireceğim. Ee, buraya kadar olan uzaklık kırk sekiz değil miydi? Bakın şu Özgür'ün başlangıç çizgisine olan uzaklığı kırk sekizdi. Peki pistimizin tamamı ne kadar? Topluyorsunuz elli iki metre. O zaman geriye kaç metre kalmış Özgür'ün bitiş çizgisine olan uzaklığı? dört metre. Şurası dört metre. Şimdi Doruk'un e, dörtten büyük olduğunu görüyorsunuz. Bitiş çizgisine olan uzaklığı. Gürkan'ın da dörtten büyük ama Gürkan'ınki daha büyük olmalı. Yani şıklarda öncelikle bizim Gürkan'ın bitiş çizgisi olan uzaklığı e, Doruk'un bitiş çizgisine olan uzaklığından fazla olması gerekiyor. Bakalım bu kök içerisine girdiğinde dört kere yedi kök yirmi sekiz olur. Bu kök içerisine girdiğinde dokuz çarpı ikiden kök on sekiz olur. Evet, bu şık olabilir. Gürkan'ın uzaklığı Doruk'un uzaklığından daha fazla bakın. Gürkan'ın bitiş çizgisine olan uzaklığı bu kadarken Doruk'un bitiş çizgisine olan uzaklığı bu kadar. Daha kısa yani. Dolayısıyla Gürkan'ınki daha büyük. Bu ise dört çarpı yirmi yedi kök yirmi sekiz yine. Bu ise dört kere altı yirmi dört. Bu da olabilir. dört kere beş yirmi. Bu ise üç kere dokuz kere iki on sekiz. Bu da da büyük. Bir de D şıkkına bakalım. Bu da yirmi. Bu ise dört kere altı yirmi dört. Bu olamaz. Gürkan'ınki daha büyük olması gerekiyordu. Şimdi bundan sonra peki nasıl eleyeceğiz şıklarımızı? Şuradan eleyeceğiz. Bakın Doruk'un bitiş çizgisine olan uzaklığı da Gürkan'ın bitiş çizgisine olan uzaklığı. İkisi de dörtten büyük olmalı. Peki dördü kökün içerisine alırsak ne yapar? dört kökün içerisine girdiğinde kök on altı yapıyor. Şimdi kök on altıdan büyük mü bakıyoruz? Evet, hepsi kök on altıdan büyük. O zaman bir de şöyle düşünün.
Faruk'unkinden de küçük olmalı. Peki Faruk'un bitiş çizgisine olan uzaklığı ne kadar? Buradan buraya kadar dört metreydi. Özgür'le de Faruk arasında bir metre vardı. Öyleyse beş metreden de küçük olmalı. Peki beşin kök içerisine girmiş şekli nedir? Kök yirmi beş. Kök yirmi beşten ikisi de küçük olmalı. Yani şu, şu kök yirmi sekizler olamaz. Geriye ne kalmış oluyor? C şıkkı cevap olarak kalmış oluyor. Gürkan'ın uzaklığı Doruk'un uzaklığından fazla ve ikisinin de bitiş çizgisine olan uzaklıkları dörtten büyük ama beşten küçük olmalı. O da C şıkkında var. Aşağıda beş çarpı beş birimlik bir tablo verilmiştir. Tabloda sağa sola ve yukarı aşağı doğru hareket edebilen iki çarpı iki birimlik kare biçimindeki renkli bir çerçeve bulunmaktadır. İşte bu çerçeve hareket edebiliyormuş bu, e, tablo üzerinde sağa sola yukarı aşağı. Çerçevenin değeri yeşil bölmedeki sayı çarpı mavi bölgedeki sayı eksi sarı bölgedeki sayı çarpı mor bölgedeki sayı olarak hesaplanıyormuş. Sonra çerçevenin şu andaki konumdayken değeri mesela kaç bulunmuş? iki kök üç eksi kök on olarak bulunuyor. Buna göre çerçeve bir birim sağa üç birim aşağıya kaydırıldığında çerçevenin değeri kaç olur? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar çerçeveyi kaydırırken bir birim sağa üç birim aşağı herhangi bir köşesinden yola çıkabilirsiniz. Ee, mesela ben bu köşeden yola çıktığımızı düşünelim. Bu köşeyi bir birim sağa getirirsem buraya gelir. Sonra üç birim aşağı getirirsem bir, iki, üç buraya gelir. Yani bu köşe buraya gelmiş oluyor. Sağ alt köşe. Sağ alt köşe buraya gelirse o zaman çerçevemiz şöyle oturmuş olur bakın. iki çarpı iki türünden bir çerçeveydi. Çerçevemiz buraya gelmiş oldu. Ne yapmış olduk örneğin bir köşemizi? Bir birim sağa, üç birim aşağı kaydırdık. Peki bu durumda şimdi hesaplamasını yapalım. Yeşil bölmedeki sayı yeşil şurası olduğuna göre kök on iki çarpı mavi bölmedeki sayı mavi şurası. Buraya da M yazalım. Yani çarpı kök üç. Sonra arada eksi var. Sarı bölmedeki sayı kök iki çarpı mor bölgedeki sayı. Mor bölgedeki sayıya bakalım. Mor bakın sağ alt köşedeki şuraya mor gelmiş oluyor. O zaman mor bölgedeki sayı da kök iki olmuş olur. Şimdi bunun değerini hesaplayalım. Kök on iki çarpı kök üç kök otuz altı. Kök iki çarpı kök iki kök dörde eşit. O zaman altı eksi ikiden cevabımız dört bulunmuş olunur. Aşağıdaki kutuların birinde altı, diğerinde beş tane, üzerlerinde birer kareköklü sayı yazılı toplar bulunmaktadır. Birinci kutudan alınan bir top ikinci kutuya atılarak, bakın bir tane topu demek ki ikinci kutuya atacağız. Kutularda bulunan toplar üzerinde yazan kareköklü sayıların en yakın olduğu doğal sayı Şunun altını çizelim. Kareköklü sayıların en yakın olduğu doğal sayı diğerlerinin toplamlarının birbirine eşit olması sağlanıyor. En yakın olduğu doğal sayı değerlerinin toplamlarının birbirine eşit olması sağlanıyor. Buna göre birinci kutudan alınıp ikinci kutuya atılan topun üzerine yazan kareköklü sayı kaçtır? Hepsinin en yakın olduğu doğal sayı değerlerini bulacağız, toplayacağız. Sonra buradan kaçı buraya atarsak o toplamlar eşit olur. Ona bakacağız. En başta yapmamız gereken bunların yaklaşık, yani hangi tam doğal sayıya yakın olduklarını bulmak. O yüzden beşi kökün içerisine gönderirim. beş içeri girdiğinde yirmi beş olur. iki ile çarpılır. Kök elli, kök kırk dokuza yakın. Öyleyse bunun yakın olduğu doğal sayıya yedi diyorum. üç içeri girdi, dokuz kere altı elli dört. Kök elli dört de kök kırk dokuza mı daha yakın? Kök altmış dörde mi? Evet, yediye daha yakın kök kırk dokuza. Kök yedi kök dokuza yakın olduğu için üç diyorum. E burası da iki içeri girdiğinde kök on iki yapar. Kök on iki kök dokuza daha yakın kök on altıdan. Öyleyse bunun da yakın olduğu sayıya üç diyorum. Kök beş kök dörde yakın. Kök dört de biliyorsunuz iki. En yakın olduğu doğal sayı iki. Kök on da kök dokuza yakın. Öyleyse yakın olduğu doğal sayıya üç diyorum. iki kökün içerisine girdiğinde dört olarak girdi. on ile çarpıldı. Kök kırk. Kök otuz altıya daha yakın olduğu için kök kırk. Buna altı diyoruz. Kök on beş kök on altıya yakın, yani dörde. e, iki kökün içerisine girdi, dört oldu. yedi ile çarpıldı. Kök yirmi sekiz kök yirmi beşe yakın, yani beşe. Kök üç kök dörde yakın olduğu için yani ikiye. E bu da kök yirmi. Kök yirmi de dörde yakın. Değil mi? dört kere beş yirmi. Evet, kök on altıya daha yakın. Buradaki en yakın olduğu doğal sayı değerlerini toplarsak yedi, on dört, on yedi, yirmi, yirmi iki, üç daha buranın yirmi beş olduğunu görüyoruz. Buradaki en yakın doğal sayı değerlerinin toplamı ise on, on beş, on yedi, yirmi bir olduğunu görüyoruz. Buradan öyle bir sayı alıp buraya vereceğiz ki ikisi eşitlenecek. Mesela üçü çıkarsak buradan yirmi iki, buraya üç versek burası o zaman yirmi dört geçiyor. O zaman ikiyi çıkartalım, daha küçük olanı. Buradan ikiyi çıkartırsak burası yirmi üçe düşer. Buraya iki eklersek burada yirmi üç olur. Yani ikisi birbirine eşitlenmiş olur. Yani ikiye yakın olan köklü sayı kök beşi birinci kutudan alıp ikinci kutuya atmamız gerekiyormuş ki en yakın olduğu doğal sayı değerleri toplamları eşit olsun.